Herkese merhaba. はい、どうも、どうも、どうも、こんにちは。
Herkese merhaba. Ramazanınız nasıl geçiyor arkadaşlar? Umarız iyi geçiyordur. Evet, Ramazan'ın son 15 gününe girdik.
はい、はい。
Yarısını tamamladık sayılır.
Evet.
Umarız eğleniyorsunuzdur, güzel vakit geçiriyorsunuzdur Ramazan'da. Biliyorsunuz ki biz 15 gün, yani aslında 3 hafta Türkiye'de tatildeydik.
Evet.
Döndük, şu an Malezya'dayız. Ve Türkiye'deyken Masataka Müslüman olmaya karar verdi.
Evet, bir önceki videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur.
Evet, ve Müslüman oldu.
Evet.
Bunun hakkında çok soru, çok merak edilenler geldi. Onun için Masataka kısa bir cevap videosu gibi, açıklama videosu gibi bir video yapmaya karar verdik.
Cevap. <laughs> Çoğu güzel yorumlar geldi çünkü yani hayırlı olsun, iyi ki Müslüman oldun, Ramazan ayında ne güzel haber aldık falan, bu tarz çok hoş bir yorumlar geliyordu. Evet. Konu şöyle aslında. Yani ben Müslüman olunca neler değişti gibi. Yani neyi artık yapamayacağım falan filan. Yani o da çünkü bayağı değişti.
Evet.
Yani <laughs> benim hayatım neredeyse değişti yani.
Evet.
Artık yapamayacağım şeyleri, yapmaması gereken şeyleri, yapması gereken şeyleri falan filan da çok var.
Evet.
Ama en çok kafama gelen birinci şey şöyle. Ya artık domuz eti yemeyeceğim ben.
Evet.
Evet, yemeyeceğim.
Ve Japonlar çok seviyor. <laughs>
Japonlar çok seviyor bu. Aşırı derecede ya. <laughs> Markete git, ondan sonra reyonda en çok satılan et domuz eti.
Evet.
Genel olarak biz Japonlar çok tüketiyoruz onu.
Aynen.
Evet ama onu yemeyeceğim artık.
Evet, onu yemeyecek.
Yemeyeceğim.
Nasıl bir his?
Ah, zordur ya. Şu an bu Malezya'da bile okey, burası da Müslüman ülkesi ya, ülkenin nüfusunun çoğu Müslüman olduğu için helal ürünleri ve haram ürünleri böyle ayıkladığı için o zor değil yani.
Yani
Girmese okey. Girmese okey yani haram eti köşesine, reyona. Ama Japonya'da ise <laughs> her şey domuz.
Japonya'da ise kendini seçmen gerekecek.
Her şey domuz eti. Valla zordur bence.
Evet, ama şöyle yani söyleyeyim. Ben Japonya'da yaşıyorken ben baştan söyleyeyim arkadaşlar. Herkesin tabii ki de bir kendine göre sınırladığı, belirlediği kuralları, kriterleri var. Dini daha katı yaşayanlar ve daha esnek yaşayanlar var. Ben birazcık daha esnek yaşayanlardanım açıkçası. Tabii ki de bazı insanlara göre bu da yargılanıyor açıkçası. Ay nasıl yaparsın işte hani falan filan. Ama sonuçta arkadaşlar ben mümkün olduğunca vicdanen beni rahatsız etmeyecek derecede kileri esnetmeye çalıştım. Açıkçası ben Japonya'dayken domuz eti yemiyordum. Yani direkt etinin girdiği hiçbir şey yemiyordum arkadaşlar. Ama şu var ki yağının, işte eksinin, eksi yani sosu mu diyeyim, böyle ufak ufak böyle domuzdan elde edilmiş soslar, işte aromalar gibi karıştığı birçok yemek, yiyecek, tatlı, hatta ekmeklerin içinde, hazır ekmeklerin içinde bile mevcut arkadaşlar. Yani bunları ayırmak istersem çok yorucu ve zaman alıyor ve maddi olarak da gerçekten sizi sarsıyor.
Zor. Çok zor.
Yani Maddi gelirinizin de bayağı iyi olması gerekiyor.
Evet.
Yani madden iyi bir para ayırmanız gerekiyor buna açıkçası. Ki bu gerçekten beni ve ailemi yoracağını düşündüğüm için ben mümkün olduğunca Japonya'dayken esnetmiştim. Sadece domuz etinin direkt girdiği şeylere elimi uzatmıyordum. Örneğin mesela sosis, örneğin mesela salamlar ve mesela ramenciye gittiğimizde ramenin üzerine konulan
Hmm, hmm, hmm. Çarşı.
çarşu, yani domuzdan üretilmiş ürünler.
Aa, onları ben artık koydurtmayacağım, evet. Ben de koydurtmayacağım, evet.
Ben o şekilde ayırıyordum arkadaşlar. Yani domuzun etinin, kıymasının işte girdiği yemekleri almamaya, yememeye çalışarak tabii ki de ama işte dediğim gibi tatlılarda, şekerler, yani her şeyde ararsanız işte jelatiniydi, şu suydu, bu suydu maalesef mevcut.
Hmm, hmm, hmm.
Ben o kadar ayırmadım. Baştan söyleyeyim. Ve Masataka'dan da o kadar ayırmasını beklemiyorum. Yani eğer Japonya'daysak çünkü bu onu çok zorlayacak.
Evet, çünkü ben de o çok takıldığı için başka insanlara zarar vermek, yani yorucu etmesini istemiyorum çünkü. O da bana yanlış gibi geliyor. Her şey helal olsun bilmem ne, helal damga, mutlaka helal damgasını görmek istiyorum tarzında yaşamak istemiyorum. Çünkü ondan da, çünkü benim tecrübeden gördüğüm şeylerden de bahsediyorum. Çünkü çok insanlara zarar veriyor onu.
Evet arkadaşlar ve ikincisi mesela şey merak edenler var işte Masataka Japon.
Hmm.
Tamamen işte Japonya'daki Budizm kültürüyle evet, büyüdü ve ailen zaten hala Budizm kültürünün içinde tabii ki de.
Ma Budizm, Şintoizm tarzı şey, hay hay. Evet. Hmm.
Peki şeyi merak ediyorlar mesela işte Japonlar normalde öldüklerinde yakılıyorlar.
Aa, hmm, hmm, hayır. <laughs> Evet. <laughs> Ha, hmm.
Şimdi kafalarda soru. Masataka ne olacak? Allah göstermesin. Allah gecinden versin tabii ki de. Ama ne olacak? Tabii ki de
Aa, yakalamayacağım.
evet.
Ha.
Bunun için de tabii bir prosedür lazım arkadaşlar. Çünkü eğer biz Japonya'da yaşayacaksak, yani sonuna kadar Japonya'da yaşamaya devam edeceksek Müslüman olduğunu belgelemesi gerekiyor.
Ha, hmm, hmm, hmm.
Evet.
Evet.
Ve camideki bize işte Masataka'nın Müslüman olmasına yardımcı olan imam bize şu bilgiyi verdi. Bunun bir belgesi var. Müftülüktendi sanırım.
Hmm, hmm.
Değil mi? Müftülüktendi. Müftülükten gidiyorsunuz dedi. İşte ben Müslüman oldum. Müslüman olduğumu belgeleyen belgeyi almak istiyorum diyorsunuz dedi. Müslüman olduğunuzu belgeleyen belge veriliyor dedi. Bu belge olduğu sürece dünyanın hangi ülkesinde olursanız olun ben Müslümanım deyip o belgeyi gösterdiğinizde belge geçerli.
Demek ki o belge yoksa Şey kanıtlayamıyor.
Kanıtlayamaz. Tabii ki de.
<laughs> Aa, ha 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 ha.
Çünkü yani şöyle bir şey. Düşünsene yani kişi rahmetli olmuş.
Hay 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 hay.
Ona soramazlar artık.
Ha. Hmm.
Ama ben bu kişiyi yakmayın, Müslümandı. Ama benim sözüme ne kadar inanacaklar?
Yani doğru, doğru.
Yani rahmetliye de soramıyorlar.
Mantıklı, evet.
Sen gerçekten Müslüman mıydın diye.
Ha ha. Ha. Evet.
Yani belge gerekli gerçekten.
<laughs> Cevap veremiyor. Ha. Aa, o zaman onu <laughs> almalıyım değil mi?
Tabii de almalısın. Yani işte imam da şey dedi.
Aa, hay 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 hay. Hmm.
Yani çok fazla uzatmadan belgenizi almanızı tavsiye ederim dedi.
Hmm.
Çünkü yani dünyanın bir türlü hali var. İnsanın başına ne geleceği, ne zaman geleceği belli değil.
Hmm. Aa, evet evet. Ama bunu tekrar Türkiye'ye ya döndüğüm zaman ya da Japonya'da da aslında Tokyo Camisi var.
Evet, bence yardımcı olurlar.
Hatta burada da biri var diye düşünüyorum bu camiye gidip yani mesela ben de kanıtım var işte bir önceki <laughs> videoda imamıyla beraber şu ne ha, işte o var.
Evet. Kelime-i şehadet getir.
Onun için kanıtı var da evet <laughs> o belge yoksa evet ben <laughs> kanıtlayacak bir şey yok.
Evet.
Aynen. Ha, ha, ha. Evet onu almalıyım.
Evet. Japonya sadece yani Budizm kültüründen gelenleri bu şekilde yakarak defnediliyor.
Hmm, hmm,
Bunun iki sebebi var. Bir tanesi zaten kültürden yani geldiği için geçmişten. İkincisi Japonya küçük bir ülke arkadaşlar. Eğer herkesi gömmek isteseler maalesef toprak bulma problemi sorunu yaşayacaklar.
hmm,
Çünkü Japonya'da mezarlar aslında aile mezarı olarak geçiyor.
hmm, evet.
Bizdeki gibi bir taş var ama daha büyüğünü hayal edin arkadaşlar. Aile ismi yazıyor o taşta. Ve yakılan kişilerin kalan kemikleri oraya defnediliyor. Yani bir çukur yapılmış ve onun da ağzı mermer taşla kapalı.
Hmm, evet.
O taş açılıp rahmetlinin kalan kemikleri ve külleri içine konuluyor.
Kül.
Bu böyle süre gidiyor. Yani aileden başka birisi de rahmetli olduğunda aynı aileyi aynının mezara konuluyor. Yani aslında herkes aynı yerde yatmış oluyor.
Hmm,
Ve yerden de tasarruf etmiş oluyorlar bu şekilde. Aile aile olduğu zaman yani sadece ailenin diyelim ki 5 metre, işte 2 metrekarelik alan sadece kaplamış oluyor.
evet, evet. <laughs> Şimdi hatırlıyor musun? Yani daha seninle yeni evliyken.
Evet.
Şey dedim arkadaşlarım ben eşime. Ben eğer senden önce rahmetli olursam bana kül, benim külüm dünyanın ya da şey dünyanın değil de Türkiye'de götürüp Türkiye'nin toprağı da benim külüm dökün diye.
Dök dedi. Ben çok şok olmuştum ben bunu duyunca.
Dök dedim. Evet. Çünkü öyle yapan Japonlar var hakikaten.
Ben yani Allah gecinden versin, önce kimin gideceği belli değil ama ben yani gidip hasret giderebileceğim, yani konuşabileceğim, arkasından dua edebileceğim bir Yeri olsun isterim yani.
Hmm.
Öyle beni denize savurun, beni işte topraklara savurun. Yani uçup gidiyorsun, kül oluyorsun. Bir de yani bizim inancımızda biliyorsunuz ki beden zarar vermememiz gereken, ona hiçbir zarar vermememiz gereken bir emanet bizim için, bir giysi. Allah'ın bize verdiği, bu dünyada kullanmamız için verdiği bir giysi. Bu giysiye zarar vermeden onu tekrar toprağa, geldiğimiz toprağa göndermek bizim dini inancımızda var. Onun için bana hani yakmak çok ters. Yani düşünemiyorum bile yani o bedeni kül etmek <laughs> benim için çok ters. Bazı insanlar için belki yani hoş, güzel. Aa, evet işte yani kül olsam da işte bu dünyanın başka yerlerine uçup gideceğim düşüncesi olabilir. Ama ben öyle düşünmüyorum. <laughs>
Normal işte sana göre Müslümanlar için hatta ne başka dinlerde de normalde gömmek normal.
Evet.
Hristiyanlarda da gömüyorlar.
Evet, gömüyorlar ama mesela yakılmak isteyenler de çıkabiliyor işte yani.
Evet, gömüyorlar. Aa,
Birazcık da şey insanların bakış açısına göre de değişiyor aslında hani isteğine göre.
evet.
Ama benim için yani bana göre benim hiç tercih edeceğim bir <laughs> bu dünyadan gidiş şekli değil.
Ben çünkü yani bizim bu düşüncesi de zaten yani kültürden gelen şey ya yakmak.
Hı hı.
Yani tabii bu dinden de gelen şey de. Bir filmden mi moda oldu? Modaya kadar değildi ama hakikaten bu kül böyle ne? Kutuya koyuyor.
Evet.
Ha, ondan sonra işte o mesela şöyle bir şey. O rahmetli olan biri çok dünyaya gezmek istiyordu aslında. Ama bir ağır hasta yüzünden hiç böyle hastaneden dışarıya çıkamadı tarzı bir şey. Onun için sevgilisine benim dediğim şey söyledi. Yani ben rahmetli olduktan sonra benim kürüm bu dünyanın şey, sen dünyayı gezerken döker misin diye.
Yani ama onun yerine şunu isteseydi o zaman. Yani benim defnedildiğim toprağa dünyanın her yerinden toprak getirip koy diye.
Ha, mesela şimdi benim düşüncem ona değişti.
O da mantıklı.
Artık beni böyle dünyaya böyle dökülmesin, dünyanın toprağı benim mezarıma getirsin diye.
<laughs>
Evet, evet, o. Aynen.
Ve üçüncüsü arkadaşlar, o da çok merak ediliyor.
Hmm.
Peki Müslüman oldun, bir Müslüman isim alacak mısın diye.
Aa, elbette, elbette, elbette diyor.
Evet.
Hayır, もちろん.
Bence tahmin edenleriniz vardır. Vardır yani alabileceği ismi.
Yani evet. Ha. Hayır.
Evet, alırsan hangi ismi alacaksın? <laughs> Mustafa.
Mustafa. Mustafa. Zaten benziyor benim ismiyle. Masataka Mustafa.
Evet.
Ben zaten Türkiye'deyken de zaten söylüyordum. Benim ismim düzgünce söyleyemiyorlar.
Evet.
Masataki mi, Masatako mu bilmiyorum işte. Düzgün söylemiyor. Ben de dedim ki işte öyle bir insana şey diyorum işte. Siz Mustafa diyebilirsiniz zaten diye. Aa, okey okey sen Mustafa ol. Tamam Mustafa ol diye, evet.
Mustafa ol diye. Evet.
<laughs> Onun için zaten Müslüman olmadan önce de söylüyordum yani Mustafa.
Masataka aslında nüfusta <laughs>
Hmm.
<laughs>
<laughs> Türkiye'deki nüfusta yani benim eşim olarak çıktığı bir kağıtta, belgede zaten Mustafa diye kayıtlı. <laughs>
Evet, memur bey sağ olsun, biz evlenirken şu kayıt etmeye gittiğim zaman işte tabii ki de Masataka diye yazdım mı söyledim mi hatırlamıyorum.
Evet, yazdım söyledim.
Yazdım ya, yazdım evet.
Evet.
Kağıta yazdım Masataka diye.
Evet.
Evet ama çıktığım kağıtta Mustafa yazıyordu.
Yani evlilik belgesine bakarak doldurdu.
Mustafa Kobayashi. Ha, o zamandan itibaren.
Evet.
<laughs>
Doldurdu ve Mustafa oldu o.
Evet, düzelttik işte nüfus dairesine gidip de işte en son Türkiye'den çıkarken de nüfusu buraya taşınması gerekiyor ya, kaydı silmesi gerekiyor ya.
Evet.
Ha işte gittik. Ondan sonra kağıdı çıkarttık.
Baktık yine Mustafa.
Gene Mustafa. İtiraz ettik.
Düzelttik dediler.
Düzelttik dediler. Gene Mustafa çıkıyor.
Evet. Yine hala Mustafa çıkıyor. Yani gidiyoruz.
<laughs>
İlk başta kağıdı çıkartıyor, Mustafa yazıyor. Biz diyoruz ki bu kağıtta Mustafa yazıyor. Biz bunun düzeltilmesini defalarca talep ettik diye söylüyoruz. Ondan sonra aa nasıl düzelmemiş, nasıl düzeltememişler, hemen düzeltiyoruz falan filan deyip düzeltip kağıt veriyorlar.
Ya.
Ama o sisteme mi girmiyor? Kayıt mı olmuyor? Artık ne oluyorsa bilmiyorum. O eski kaydı değiştiremiyorlar arkadaşlar.
Evet.
Anlık değişiyor. Yeni belge çıkarttıklarında Masataka olarak geliyor. Ama 1-2 sene sonra biz yeni bir belge için gittiğimizde o tekrar Mustafa olarak geri dönüyor bize. <laughs>
Neden? Neden? Ma ve artık o <laughs> da belki kabul ediyor mu? Sorun yok mu? Bilmiyorum işte belge çıkarttıktan sonra mı? Neyse işte.
Yani işin esprisi ama gerçekten Mustafa diye de tanınıyor yani.
Mustafa. He, yani çoğu insanlara Mustafa diyor diye. Starbucks'ta da işte bu ismi yazdırırken de Masataka diyor mu Mustafa diye yazanlar çok çıkıyordu zaten. Evet, kafana göre. <laughs> Ama iyi, Mustafa güzel ismi zaten. Mustafa Kemal Atatürk'ünden geliyor zaten. Benim bu fikrim. Zaten isim benziyor falan. Ben çok hoşuma gidiyor Mustafa ismi. Evet. Şimdi de Adaşlar. Evet. Adaşsınız.
Adaşız.
<laughs> Adaşız.
<laughs>
<laughs> Mustafa, bak Mustafa ismi seyircileri varsa mutlaka beğen ve yorumu yazın. Evet, adaşız. <laughs> Ya aslında böyle açıklanınca o Müslüman mı olur falan diyenleri de kesinlikle çıkacak diye düşünüyorum. Hatta zaten benim Müslüman olduğumdan da memnun olmadan niye oldum ki diye böyle mesajı atanlarda da evet çıktı. Ya ben düşünüyordum kesinlikle. Yani olmadan önce de neden olmuyorsun diye yorumu yazanlar var. Hatta şiddet derecede böyle hakaret edenleri de vardı. Şimdi ise %1 hatta %1 bile olmuyorsa da gene de sen yanlış karar verdin. Sen niye bu dönemde Müslüman olma ihtimali var ki falan böyle yorumu yazanlar var. Vallahi yani insanlar değişik ya gerçekten. Hakikaten değişik yani. Hiç memnun olmuyor işte. Bana bırak ya, bırak yani. Ben sonuçta işte araştırıp karar verip oldum yani. Bana ne istiyorsunuz ki yani siz? Evet. Ama tabii %99'dan fazla güzel yorumlar geldi. Ondan yani teşekkür etmek istiyorum gerçekten. Yani sizin bu yorumlardan da daha çok yani ordumdan memnunum. Yani bu kadar güzel tepkiler geleceğini Yani ya o benim düşündüğümden daha çok geldi. Yani ondan çok hoşuma gitti. Onun için teşekkür ediyorum.
Evet,
Ama ben artık yani bu önceki videoda dediğim gibi çok da kafama takmıyorum. Hoş yorumlara okey alıyorum. Alıyorum derken şey ne ben de hoşuma gidiyor okudukça.
Hmm.
<laughs> Hoşlanmayan yorumda da gelse de umurumda değil benim için.
Yani umursamaman gerekiyor, evet.
Hiç umurumda değil. Zaten ben dine odaklanacağım. İnsanların yorumu, düşüncesi çok bana artık etkilenmiyor.
Evet.
Evet.
Yani bir de şöyle bir şey var. Yani öyle bir dönemdeyiz ki artık yani kimseyi memnun yani ne yapsan da kimseyi memnun edemezsin. Yani yani bir tarafı memnun ettiğin zaman öbür taraf memnuniyetsiz.
Evet.
Memnuniyetsiz tarafı memnun etmeye kalksan öbür taraf memnuniyetsizleşiyor.
Evet.
Yani en iyisi yani aslında kulaklarını ve gözlerini kapatıp yani seni memnun edeni yapmak. Yani aslında senin memnuniyetinden memnun olanlarla devam etmek en iyisi diye düşünüyorum ben.
Ha, evet.
Artık maalesef yani çünkü hoşgörünün azaldığı bir dönemdeyiz.
Hmm. Hmm.
Onun için aslında ben yani aslında Masataka'yı tebrik etmek gerekir. Çünkü aslında gerçekten zor bir dönemde çünkü gerçekten din, yani hangi din olursa olsun dinlerin daha böyle bir geri planda kaldığı bir döneme girdiğimizi düşünüyorum ben. İnsanların artık başka uğraşları, başka çabaları, başka şeylerle uğraştıkları için dinler birazcık daha geri planda kalmaya başladı diye düşünüyorum.
Hmm. Ya denge kurulması lazım bence. Sadece mesela din ya da sadece ne bilim mi desem.
Evet.
Yani o işte o olmuyor. İkisi de Einstein de demiş ya işte. Sen dinsiz bilgi gerek ne anlamı yok.
Evet, evet.
Yani bilgisiz din de o da orada işte işe yaramıyor falan.
O da yani.
Bence o. Çünkü <laughs> yani mesela Japonlar çoğunun işte ateist gibi böyle din konusunda çok da kafaya takılmayan insanlar.
Evet, çok düşünmüyorlar.
Yani düşünmüyorlar. Evet okey bilim yüksek, bilmem ne teknoloji yüksek olabilir ama işte dünyanın en çok intihar eden ülkenin bir tanesi. Ben Türkiye'ye geçtikten sonra bu İslam dünyasına girdikten sonra mesela Allah'ın varlık, öyle bir varlığı olduğunu öğrendikten sonra ve güzel sözleri de öğrendim. Mesela ne bileyim Allah dağına göre kar verir. Bir tarz, şu tarz şey sözler. Ben bunu duyduktan sonra, öğrendikten sonra çok rahatladım. Yani benim kafama geldiği şu olaylar, sorunlar, bunlar belki o bana verdiği test. Öyle düşünmeyi başlayınca çok rahatladım. Ama bu normal Japonlar bence düşünmüyorlar. Yani niye bana böyle şanslı geldi, neden, neden, neden diye böyle hasta olup maalesef kötü sonuç karar verenleri de var.
Evet. Evet.
Ben artık ondan da değilim yani. Bunu en büyük kazanç. Bu Türkiye'deki yaşam bir de Müslüman olmanın kazancı. Yani yukarıda büyük bir varlık var.
Evet.
Evet, o beni rahatlatıyor.
Bu güzel bir şey.
Evet. Evet arkadaşlar, sanırım Masataka'nın Müslüman olması hakkında sorulan soruların en çok merak edilenlerini cevapladık diye düşünüyorum.
Evet. はい。
Bizim atladığımız, geçtiğimiz, sizin merak ettiğiniz başka sorular varsa aşağıya yorum kısmına bırakın lütfen. Ve arkadaşlar Malezya ya da Japonya hakkında merak ettikleriniz, çekmemizi istediğiniz başka videolar varsa da lütfen sizden fikirlerinizi ve önerilerinizi bekliyoruz.
はい。よろしくお願いします。
Evet.
Evet o zaman arkadaşlar bu video beğendiyseniz beğen butonu basmayı unutmayın.
Beğen butonuna basmayı.
Yorumlarda bekliyorum. Özellikle adaşlardan bekliyorum.
Evet. Mustafa'lar.
Mustafa'lardan bekliyorum.
Hadi bu videoya.
Evet.
<laughs>
Hadi, hadi. <laughs> Evet, paylaşmayı da unutmayın bir de.
Evet arkadaşlar, lütfen bildirimlerinizi açarsanız arkadaşlar video yüklendiğinde ilk sizin haberiniz olur.
Evet.
Bildirimler nedir diye merak eden arkadaşlar çan şeklindeki işareti tıklarsanız ilk sizin haberiniz olacak, videolar yüklendiğinde size bildirim gelecek.
はい。
Lütfen bizi arkadaşlarınızla da paylaşmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Siz varsanız biz de bu platformda varız. Desteklerinizi her zaman bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hay, bay bay.